Bir, hastalarımızın, ekran başındaki hastalarımızın hasta olmadan omurga ile ilgili check-up'larını yaptırmasını istiyorum. yirmi yaş altı hayatında bir defa mutlaka görünecek. yirmi yaş ile kırk yaş arası beş yılda bir. kırk yaşın üzerinde hastalarımız en kötü ihtimalle üç yılda bir omurgalarına baktıracak. Baktıracak. Bir. İkincisi, omurga ile ilgili herhangi bir ağrısızlığı hissettiği an mutlaka erken teşhis. Mutlaka gidip teşhisini koyduracak. Üçüncüsü, günlük yaşantı içerisinde omurganın estetiğini bozmamak için günlük yaşantıda benim otuzlar kuralım var. otuzlar kuralına riayet edecek. Nedir otuzlar kuralı? otuzlar kuralı, omurga yaşam biçimi içerisinde sağa, sola, öne, arkaya otuz derece içerisinde yaşamalı. Onun üzerinde yapacağınız hareketlerde başka eklemlerinizi kullanmalısınız. Yani atıyorum mutfağa sabah kalktınız, mutfağa gidiyorsunuz. Dolaplar nerede? Ya aşağıda ya yukarıda. Çat diye eğildiniz. Kaç derece bu? doksan derece. Belden eğildiniz. Ne oldu? Pat diye tutuldunuz. Hocam bir eğildim tutuldum. Heh, tutulursun böyle. Dolayısıyla burada doksan derece hareket belin hareketi değil. Dizlerini çökeceksin, eğileceksin. O dizin hareketi. Anlatabiliyor muyum? Konu komşuyla oturuyoruz, konuşuyoruz. Saatlerce yan yana gelini gıybet ediyoruz. İşte sen şöyle dedin, senin gelin böyle, benim gelin böyle. Saatlerce. Doğru değil mi? Bu hareket otuz derecenin üzerinde yan yana böyle konuşuyorsunuz. otuz derecenin üzerine çıktığı an ah boyun fıtığı. Boyun fıtığı. Bitti. Bir saatten fazla oturmak yasak. İnsanoğlu oturmak için yaratılmamıştır. Bütün mekanizma çalışmak üzere dizayn edilmiştir. Oturmak, bir saatin üzerinde oturmak yasak. Net. Oturuyorsanız da arkanıza destek alacaksınız. Belin destekli olacak, belin boşta olmayacak. Ve gün içerisinde en az bir kilometre yürümek zorundasınız. Bu hem kalp sağlığı içindir, hem beden ve ruh sağlığı içindir, hem de omurga sağlığı için. Bir saat yürüyecek. Benim hastam hiçbiri istirahat etmez. İşlemleri yaparız, ameliyatsız tedavi, koşacak, yürüyecek. Her gün bir kilometre yürüyorlar en az. Ve yürüdükçe açılırsın. Açıldıkça yürürsün. Beraberinde omurganın üzerine binen yükü azaltacaksın. Yani kilo. Kilo. Kilo çok büyük derdimiz, obezite. Hastalarımızın çoğu şişman hastalar ve atıl hastalar. Oturup evlerinde yiyip içip efendim gün içerisinde hareket etmekten aciz olan hastalar. Bunların hepsi omurgaya bir yük olarak biniyor. Dolayısıyla omurganın yükünü azaltacaksınız. En başta kilonuzu azaltacaksınız. Beraberinde omurganın kas gücünü arttıracaksınız. Omurganın kas gücünü arttırabilmeniz için de yapmanız gerekenler üç tane sporu seviyoruz. Omurga sporları üçtür. Yüzme, fitness, pilates. Üçünden birini tercih edeceksiniz ve hayatınıza katacaksınız. Maalesef bizim kültürel olarak hayatımıza alamadığımız konulardan birisi sağlık için yapılan spor. Biz sporu eğlence zannediyoruz.
Yani yüzme yapacaksınız ama eğlenmek için değil. Böyle tatile gidelim değil. Haftada iki gün bir saat hayatınıza sporu, yüzmeyi katacaksınız. Hocam ne kadar yük taşıyabiliriz? Omurga sağlığı için, omurga estetiği için. beş kilodan fazla yük taşımak yasak. Bayanlarda üç kilo. Ve bunu da yapıyorsan, bunu da yapıyorsan eşit. Bir, bir torbayı bir eline alıyorsan bir poşeti, diğer poşette diğer eline alacaksın. Bunların hepsi bir yaşam biçimidir. Hayata bakıştır, kendine verdiğin değerdir. Önce kendine değer vereceksin. Nasıl elbiseni ütülüyorsun, giydiğin ayakkabıyı siliyorsun. Bir kendine ait olan bedenini de bu şekilde sağlıkla bakman lazım. O sana bir emanet.